<clears throat> Alo Can Bey merhaba. Nasılsınız? Süreyya ben. Figen'in arkadaşı, evet. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Biz bu akşam görüşebilecek miyiz? Evet, yeni geldim ben daha. Yo hayır bilmiyorum da dert değil yani, lokasyon atarsanız. Hı hı. Tamam süper. Okey tamam. Ben zaten eşyalarımı bir otele bırakacağım, ondan sonra haber vereyim size. Teşekkürler.
Ne yapıyor bu manyak ya? Tövbe yarabbim ya. Çattık ya.
Kız!
Teyze.
<laughs> Yaktık kendimizi havaalanında. Kornaya basıyoruz, duymuyorsun.
Çok özledim. Ya. Ya siz manyak mısınız? Ben size gelmeyin demedim mi? Seni hiç tek başına bırakır mıyız yollarda böyle?
Ya kızım özledik herhalde. Sen özlemedin galiba ya.
Ay kusura bakmayın. Bavulları alalım.
Ya teyze kuş kadar kalmış ya.
Ama saçları çok güzel olmuş. Dur, dur hayatım, dur.
İyi ki varsınız ha.
Geç bakalım. Dayaklı kedi. Allah ay! Emanet at da ne zormuş ya binmesi.
Melül melül Adem'in ağzının içine bakacağına arada neyi nasıl kullanıyor bakaydın iyiydi.
Ya teyze çok fenasın ha.
Kızım biz nereye geldik? Burada avukatın ne işi olur? Sanayi mahallesi gibi bir yere geldik biz.
Vallahi ben navigasyonun yalancısıyım teyze hoş.
Hedefe ulaştınız.
E geldiniz diyor bu.
Kuzu sen adresten emin misin ya?
Yani Figen biraz garip biri dedi ama...
Yani Figen biraz iyimser davranmış bence ama.
Aman boş verelim, hiç burada vakit kaybetmeyelim. Hadi kızım hadi hadi.
Hayır teyze olmaz, söz verdim. Figen'e de adamı da aradım, geliyorum dedim. Gideyim, ayıp olmasın. Ben bir bakayım, siz bekleyin burada. Bir yanlışlık var herhalde.
Teyze hoş. Bunun boşanmaya hiç niyeti yok ha.
Kız dikkat et gece gece. Ay bak hiç dinliyor mu beni ya?
Alo Can Bey merhabalar, Süreyya ben.
Ha merhaba, geldin mi? Neredesin?
Bu hangar gibi bir yerin önündeyim ben, pek emin olamadım da.
İleride çıkış yazıyor mu?
İleride çıkış. Evet yazıyor.
Ha tamam, gir oradan. Doğru yerdesin.
Ay Allah'ım gidiyor ya.
Şişede bade durmaz, güzele doymak olmaz. Şişede bade durmaz, güzele doymak olmaz. Bu elden gidiyorum aman aman aman, yolcuya durmak olmaz. Bu elden gidiyorum aman aman aman, yolcuya durmak olmaz. O yana da dön de sar beni, bu yana da dön de sar beni.
Süreyya!
Süreyya gel.
Figen'in arkadaşı.
Gel gel gel. Merhaba, hoş geldin.
Can Bey?
Ya Figen'in arkadaşısın, öyle resmiyeti falan gerek yok. 2 dakika daha işim var, 2 dakika. Tamam, 2 dakika. Gel.
Annemden ayrı kaldım, evde altın gümüştüm. Annemden ayrı Annemden ayrı kaldım. Evde altın gümüştüm. Kız ben senin uğruna aman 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 böyle dillere düş.
Çok aman gibi geliyor ses. Derini al biraz. Hey, ses.
Annemden ayrı düştüm. Evde altın gümüştüm. Annemden ayrı düştüm. Evde altın gümüştüm. Kız ben senin uğruna aman aman aman. O yana da dön de sar beni. Bu yana da dön de sar beni.
Pardon. Toplantı gibi bir şey yapacağız sanıyordum ben.
Yapıyoruz zaten. Ya kusura bakma, akşam canlı yayın var YouTube'dan da biraz heyecan tabii. Ya sen de müzisyen değil misin?
Ya müzisyenim ama boşanıyorum da aynı zamanda. Yani benim için böyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil, önemli.
İyi, ben ayaküstü hatırlayabiliyorum kanun maddelerini, merak etme. Bana güven, kulağım da sende.
Tebrik ederim gerçekten ama ben senin kadar rahat olamayacağım şu an.
Sen benim rahat olduğumu nereden çıkardın?
Yani ben diyorum ki boşanıyorum, sen diyorsun ki o yana bu yana. Ya böyle bir şey normal mi sence?
İyi tamam, anlat o zaman. Anlatacağına beni gömmeye çalışıyorsun. Ya sen telefonda bana Faruk Boran'dan boşanıyorum demedin mi?
Ya Allah Allah! Ay!
Ya tamam. Ben de aileyle ilgili bir araştırma yaptım. 4 kardeşler, ikisi evli, biri işte boşanıyor. Mal varlıklarını çıkardım. Ya tabii ulaşabildiğime. Ya ben kendi görevimi yerine getirdim. Hep siz anlaşmalı boşanmıyor musunuz zaten? E tamam, bu çok kolay bir dava.
Sen avukat olduğundan emin misin?
Sen müzisyen olduğuna emin misin?
Ulan gerçekten uğraşamayacağım seninle.
Dilencinin seçme hakkı yoktur.
Ne diyorsun be, kim dilenci?
Ya sen Prag'dan gelmiyor musun?
Evet.
Orada çok sık kullanılan bir deyimdir. Süreyya, Figen bana senin mali durumundan bahsetti. Bu koşullarda karşına çıkabilecek en iyi avukat benim. O da sırf kardeşimin arkadaşı olduğun için. Sen şimdi buradan dönüp eve gideceksin. Akşam düşüneceksin. Çok pişman olacaksın. Sonra geri gelemeyeceksin. Utanacaksın falan. Çok gereksiz bir süreç yani. Bence sen beni dinle. Akşam konsere kal. Hem kafanı dağıtırsın, hem şu gerginliğini atarsın üstünden. Hadi gel. Ya gel.
İyi eğlenceler.
Bu yana da dön de.
Bu yana da dön de sar beni.
Buradan bizimle. Hemen.
Ha.
Keşke ama hayatta gelmez. Yani son haftaya ikna edebilirsek ne âlâ.
Teyze hoş emrivaki yaparız biz de ya. Ne o öyle bir yüz yüze gelmeden konuşmadan olur mu? Bak biz Adem'le inada bindirseydik şimdi ayrıydık. Öyle bitti demekle bitmiyor bu işler.
Ay ne çetrefil bu gönül işleri. Ay sizi izlerken yıldım yani gerçekten. İyi ki ben hiç bulaşmadım. Bak şu hayatta yaptığım tek akıllıca şey yani tek akıllıca. Gel, ha geldi.
Tüm manyaklar da beni buluyor zaten ya. Normali gelmez ki.
Ha yanlış yere gelmişiz değil mi? Sapık mı çıktı?
Hayır yanlış gelmedik. Adres doğru, adam yanlış ya. Deve kuşu gibi böyle saçma sapan bir karışım. Deve misin kuş musun belli değil. Koşacağım mı uçacağım mı ne yapacağım belli değil. Görmen lazım ya. Bir de Figen'in arkadaşıyım ya ben. Oradan kanka ayağına bağlıyor güya aklınca. Ona ne oluyorsa.
Gidiyoruz yani.
Git bas. Allah aşkına kendi avukatlığımı yapsam daha iyi. Saçma sapan. Sür sür. Ben kendimi temsil etsem daha iyi zaten.
O zaman ben Bursa'ya basıyorum. Hadi bize gidiyoruz.
Yok ya, daha saat erken, otel bakacağım ben buradan.
Ya Süreyya hani gelip bana yardım ediyordun ya? Kızım bir misafir gibi gelmeyecektin annenin düğüne. Yahu iki ayağım bir pabuca girdi, bir hafta kaldı ya. Okul bir yandan, bu işler güçler bir yandan. Hiç sormuyorsun arkadaşım halin nedir diye.
Ya bak gerçekten bel altı vuruyorsun şu an.
Ay vururum vallahi, az bile ağlıyorum. Kızım vallahi çok karıştım. Gel bir el at ya.
Ya gerçekten çok iş var Süreyya. Bak ben de yardımcı olamıyorum. Organizasyon yeteneğim malum. Hiçbir şey düşünmeye vaktim olmaz.
Ben zaten ne diyeyim ki? Konuşuyorum, sen sürüyorsun yani.
Ben de seni seviyorum canısı.
Bir de ikna çabaları falan, kimi kandırıyorsunuz acaba?
Ha?
İşte küçük sarayımız.
Tada!
Aa. Bayağı yerleşmişsiniz siz ya buraya. Kızım sen evlenmiyor musun?
Eşyalı tuttuk be kuzu. Hem evlensem de teyze şu ortada mı bırakacağım?
Sen de yettin. Benden sonra devam edersiniz işte.
Yok canım, o kadar uzun boylu değil. Düğünü yapalım biz gideriz zaten değil mi teyze hoş? Yani bir boşanayım sonra Londra ya da Prag bilmiyorum yani daha karar vermedim.
Bir dakika, bir dakika. Neresi? Ben dil bilmem, iz bilmem. Zaten Prag dediğin yer soğuk bir yer. Londra yağmurlu, ben gidemem. Delirdin herhalde.
Ha evet teyze, sen zaten sokak sokak geziyorsun çünkü devamlı ya evde oturuyorsun zaten sen.
Ha belki gezeceğim bilmediğim yerlerde,
Ay
Nerede
yabancı yerlerde.
kızlar bir dakika, bir sakin. Kızım bir soyun dökün, bir rahatla. Kucağından kemanı indirmeden 5 yıllık kalkınma planı tartışıyorsunuz burada.
Evet, benim çok şahane rezeneli bir karışımım var. Yeni buldum. Şimdi ben onu yaparım sıcak sıcak. Sen git bir soyun dökün, sonra çıkınca içersin. Bak, bak. Ne? Sana burada bir oda hazırladık herhalde. Hanımefendi lütfen.
Ha benim odam bile hazır.
Var tabii.
Bizim bulunduğumuz her yerde senin mutlaka bir odan vardır. Bu bir. Ömür boyu böyle yalnız kovboy gibi gezmene izin vereceğimizi zannediyorsan avucunu yalarsın. Bu da iki.
Hadi odana bir soyun dökün gel. Hadi özledik ya, hasret gidereceğiz. Hadi hadi. Ha?
Hem. Ben getiriyorum valizleri.
Hadi ben de çay yapacağım.